Hayda. Ampulümüz patlamış. Neyse ki ampulü tamir etmesini biliyorum. Selamünaleyküm dostlar. Bu videomda yine sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir konuyla karşınızdayım. Videomuzun konusu ampul tamiri mümkün müdür? Elimde görmüş olduğunuz LED ampuller için mümkün arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda sizlere onlardan bahsedeceğim. Bu LED ampuller kullanım esnasında da tasarruf sağladığı gibi patladığında da kaldırıp atmıyoruz arkadaşlar. Yani inşallah bu videodan sonra bu olaya son veriyoruz. Tamiri oldukça basit arkadaşlar. Bir görmüş olduğunuz tornavida ile de mümkün. Ne bileyim bir çay kaşığıyla da mümkün. Sert bir cisimle tamirini sağlayacağız arkadaşlar. Öncelikle ampulün içini şu şekilde, burada ufak bir diş var, ondan atlattırarak açıyoruz. Oldukça basit bir yöntem. Şimdi ampulümüzün içine bakıyoruz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz her bir sarı nokta, hepsi de birer lamba. Hepsi de bizim için kıymetli. Şimdi ampulümüzün patlak olan kısmını bulacağız sizlerle beraber ve tamirini yapacağız. Şöyle bakıyorum. Bulduk. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Her birinin üzerindeki sarı yüzey tertemiz görüyorsunuz. Burada bir tanesinin üzerinde siyah bir nokta oluşmuş. Böyle kalemle işaretlemiş gibi. Şöyle yaklaştıralım. Biraz daha yaklaştıralım. Bakın görüyor musunuz? Diğerlerinden farklı, üzerinde siyah bir nokta belirmiş. Problemli arkadaş bu arkadaşlar. Herkes görebilmiştir umarım. Telefon çekimi yaptığım için. Şimdi Burayı ister bir tornavida yardımıyla, isterseniz farklı bir cisimle bu ampulümüzü buradan kaldıracağız. Ampulümüzü diyorum, lambamızı. Bunların her biri ayrı birer lamba dedik. Bunların içinden böyle akım geçer arkadaşlar. Hepsi birbirini tamamlar. Burada birinde bir patlaklık olduğu zaman bundan buna akım gidemeyeceği için ampulümüz patladı deriz. Kaldırır atarız. Biz ne yapıyoruz? Bu arkadaşı buradan kaldırıp atıyoruz. Buraya bir lehim yardımıyla bir geçiş yapacağım. Ve buradaki akım yine birbirine takip edecek ve lambamızın diğer çalışan ekipmanları aktif hale gelecek ve ampulümü eski haliyle kullanmaya devam edeceğim. Sadece burada bir tane lambamın eksik olacağı için birazcık daha böyle zayıflayacak. Onda da artık yapacak bir şeyimiz yok. Biz sadece kullanmaya devam edeceğiz bu sayede. Buranın üzerine güzelce kazıyoruz. Evet. Üzerini kazıdık. Şimdi üzerine lehim yardımıyla, lehim bulundurmuyorsanız yanınızda tornavidanın ucunu bile ısıtıp buraya sürseniz bunun üzerindeki kendi lehimini eriterekten tamirimizi gerçekleştirebiliriz. Bu led ampullerin belli bir ömrü oluyor arkadaşlar. Yani bu her bir lambanın yaklaşık 40.000 saat kadar diye hatırlıyorum yanma süresi oluyor. Şimdi bir tanesi patlamış, yani süresini doldurmuş, ömrünü doldurmuş. Diğerleri de haliyle aynı sürede aynı miktarda yandıkları için diğerleri de Yani bu süreye yaklaşmış olabilir. Zamanla diğerlerinde de patlaklık olacak. Biz aynı şekilde tamirimizi gerçekleştirene kadar, son lambamız da patlayana kadar bu ampulü böyle tamir edip kullanabiliriz. Evet, şimdi lehimimize geçelim. Lehim olmayan arkadaşlar çakmakla bunun ucunu ısıtarak da aynı işlemi yapabilirsiniz. <clears throat> Benim lehimim var. Lehim kullanacağım. Lehimimi zamanında ısıtmadım.
Biraz zor bir alanda çalışıyorum. Lehimi değdirince lambalarımın çalıştığını görüyorsunuz. Benim lehim makinem biraz geç ısındığı için uğraştırdı. Sanırım oldu arkadaşlar.
Avyanımı yeni ısıtabildim. Şu an güzel bir kaynak attık. Ampulüm şu an inşallah çalışmaya başlayacak. Lehimimi fişe biraz geç taktığım için biraz geç ısındı. Sizleri beklettim. İşlemimiz bu kadar. Böyle küçük bir kaynak yaptım. Yani geçişlere lehimle doldurarak oradan akımın geçmesini sağladık. Şimdi artık ampulümüzü kullanmaya başlayabiliriz. Lambaya takıp denemesini de yapacağım. Ampulümüz çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de LED'inizi atmayıp benim gibi tamirini yapıp bir süre daha kullanmaya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi 40.000 saat kadar bir ömrü oluyor her bir içindeki lambanın. Diğerleri de o süreyi tamamlamış olabilir. Zamanla böyle şekilde patlamalar olur. Aynı şekilde içini açıp ufak bir lehim yardımıyla kalan ekipmanlarımızı kullanmaya devam edebiliriz. Bunun gibi işimize yarayabilecek faydalı bilgilerin, faydalı videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, iyi günler dilerim.